Bu hafta yine mutfak tutkunlarını sevindirecek harika fırsatlar BİM raflarında. Cam setler, saklama kapları, mutfak gereçleri ve ev düzenleme ürünleriyle dolu bir katalog sizleri bekliyor. Hadi birlikte göz atalım, bu haftanın yıldızları nelermiş görelim. Chef's Pro karnıyarık tencere, 32 cm, 529 TL. Chef's derin tencere, 24 cm, 499 TL. Borkem fırın tepsi seti, 28,7 cm artı 36,7 cm, 499 TL. Elegant dikdörtgen servis tabağı, 27 x 16 cm, 149 TL. Cam saklama kabı, 2500 cc, 199 TL. Cam saklama kabı 1150 cc, 109 TL. Eko meşrubat bardağı 6, 175 TL. Borkem fırın tepsi seti, 21 cm artı 25,6 cm, 269 TL. Kahve fincan seti dörtlü, 475 TL. Dikdörtgen tabak ikili, 119 TL. Cam ayaklı tatlı kasesi altılı, 189 TL. Çift taraflı balık, börek tavası, 32 cm 349 TL. Ambos kapaklı çelik pişir sakla set, 14, 16,18 cm, 599 TL. Tırtıklı meyve bıçağı, 25 TL. Kek, cupcake fanusu, 99 TL. Rendeli saklama karıştırma kabı, 5 litre, 159 TL. Kapaklı mikser kabı, 2,2 litre, 75 TL. Süzgeçli kesim panosu, 45 TL. Plastik ürün çeşitleri, 49 TL. Desenli badya, 6 litre, 39 TL. Dolap içi raf, 28 x 30 cm, 99 TL. Çay bardağı seti üçlü, 135 TL. Yapışkanlı duvar baharatlığı, 349 TL. Sabunluklu lavabo organizeri, 219 TL. Çok amaçlı meyvelik, 55 TL. Organizer saklama kutusu, 3650 ml, 35 TL. Yeşil renkli metal ürünler, 109 TL. Bambu standlı cam sıvı sabunluk, 199 TL. Çok amaçlı delikli kutu, 129 TL. Duvar organizeri, 109 TL. Bölmeli kilitli saklama kabı, 720 cc, 125 TL. Bölmeli kilitli saklama kabı, 1120 cc, 149 TL.
Bölmeli kilitli saklama kabı, 1700 cc, 189 TL. Gravürlü cam saklama kabı, 32 TL, üçlü misket sunum bardağı, 129 TL. Cam şekerlik, 69 TL, 12 parça kahve fincan seti, 6 kişilik, 349 TL. Cam kase, 390 cc, 34 TL. Cam kase, 620 cc, 39 TL. İkili salata kasesi, 139 TL. Cam çerezlik, 29 TL. Rose cam kavanoz, 1050 cc, 35 TL. Rose cam kavanoz, 550 cc, 25 TL. Helen bardaklı karaf, 1200 cc, 129 TL. Altılı Truva kahve yanı su bardağı, 149 TL, 12 parça Zoe çay seti, 279 TL. Servis tabağı, 29 TL. Üçlü Zoe su bardağı, 119 TL. Üçlü Zoe meşrubat bardağı, 149 TL. Üçlü kulplu çay bardağı, 99 TL. Market İndirimleri TV. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.